Human Fall Flat'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar yeni bölüme başladık. Birkaç şey öğrendim. Öncelikle onu söylemem lazım. Çünkü bu bölümü bayağı bir oynadım arkadaşlar. Yani yalan yok, bu bölümü bayağı bir oynadım. Birkaç saatimi verdim. Öncelikle bunları böyle yapmaya gerek yok. Buraya çıkıp oradan zıplamaya çalışmayın. Bunları şöyle kaldırıp koymayın. Aa, bu arada bunu böyle koyabiliyor muymuşuz? Yeni fark ettim. Yani buradan çıkmaya çalışmayın. Şu şeyler çıkıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Aa, tek seferde hepsini çıkardım gibi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar öğrendiğim şeylerden biri, hani biz normalde tutuyoruz ya bunları böyle sağ ve sol mouse'la. Mouse'u yukarı kaldırdığınızda bu şeyler havaya kalkıyormuş. Açıkçası ben bunları fark etmemiştim. Onu öncelikle söylemem lazım. Geçen bunu öğrendim. Şimdi bu bölümü nasıl geçeceğiz? Aman aman düşmeyelim. Şimdi şunu şöyle aşağı doğru bir ittirelim. Şimdi buranın geçmenin iki yolu var arkadaşlar. Buraya geçmenin iki yolu var. Birincisi, iki yolunu da göstereceğim bu arada size. İki yolu da göstereceğim size. Şimdi şuraları bir kıralım. Şuraları bir kıralım. İki yolu da tercih edebilirsiniz. Hangi yolu beğenirseniz o şekilde deneyin arkadaşlar. Evet. Şimdi asıl gitmemiz gereken yol burada. Tamam mı? Ok burada. Normalde yapılması gereken buradan gitmek. Ama ben ne yapacağım? Size diğer yöntemi göstereceğim önce. Arkadaşlar taşınızı aldınız. Gidiyorsunuz. Taşı aldınız. Şuraya yapıştırdınız. Ama düzgün bir şekilde koyun. Olmadı. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunu biraz şöyle çekelim. Yine olmadı. Bunun dik olması lazım arkadaşlar. Bu taşın dik durması lazım. Böyle de dengede durmaz. Şöyle ittirsek. Tamam. Ya burayı ben yanlışlıkla keşfettim bu arada arkadaşlar. Normalde buradan çıkılmıyor. Burası kestirme yöntem. Bu kısa yolu. Şuradan niye şöyle yapmıyoruz? Bu arada kendim neredeyim ya? Heh. Elimizi bir üstümüzü koyalım. Şöyle bir elleri kaldıralım havaya. Dikelim. Şunu aşağı doğru çekersek. Heh, tam istediğimiz pozisyona geldi. Şimdi biraz ittireceğiz şöyle. Git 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 git. Git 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 git. Neyse yeter herhalde şu mesafe bize. Elleri şöyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Önce şunun üstüne çıkmamız lazım ama. Allah Allah.
Şuradan mı çıksak şöyle? Dur, çekildik. Tamam, Allah Allah. Gel biraz daha gel hadi. Hayır. Neyse şöyle bir şey deneyeceğim bir saniye. Tamam. Çok zaman kaybetmemize gerek yok çünkü. O kadar zaman kaybetmeye gerektirecek bir şey değil burası. Şimdi arkadaşlar şöyle çıktınız. Şuradan kendimizi atıyoruz. Arkadaşlar burası kestirme yöntem, tamam mı? Dün bu oyunu yaklaşık 1,5 saat boyunca oynadım bu haritayı. En sonunda çözdüm ama en sonunda çözdüm yapmam gerekenleri. Şimdi size onları göstereceğim arkadaşlar. Hiç öyle benim gibi 1,5 saat oynamayın. Şu an bu bölümü kaç dakikada bitirirsem o kadar kısa sürede bitirebilirsiniz. Hatta benden daha hızlı bitirebilirsiniz. Çünkü ben bir kolsuzum. Şimdi buradan da şuraya çıkıyoruz. Buradan sol tarafa atlıyoruz. Sakın sağ atlamayın arkadaşlar. Şu merdiven kısmı atlayacaksınız. Şuradan yine bir çıktık. Kolları kaldırdık. Bir daha çıktık. Hadi. <clears throat> Kolları kaldırdık. Son kez buraya çıktık. Sonra arkadaşlar şu şeyi kaldırıp açtığınızda hop buraya taşlar düşüyor. Şimdi normalde buraya taşlar düştüğünde zaten ipucu geliyordu da daha önce aldığım için mi gelmedi bilmiyorum ama ipucumuz yok. Arkadaşlar bu duvar kırılabilir bir duvar. O yüzden gideceğiz. Bu duvarı kıracağız. 2. Bu arada zaten normal oynasanız da buraya kadar geleceksiniz. Yani kestirmeden oynamasanız bile buraya kadar gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden hiç yorulmadan kestirmeden gelin. Yani diğer yöntemi de gösteririm tabii ki. Ama madem güzel bir kestirme bulmuşuz, madem oyunun bir hilesini bulmuşuz, hilesi değil oyunun bir bug'ını bulmuşuz, değerlendirelim. Ve şu kütüğü çekeceğiz. Gel buraya. Abi niye gelmiyor ya? Gel lan. Heh. Tamam. Oldu, okey. Bırakabiliriz. Buradan burayı kırdık. Aslında burada da buraya gitmeye gerek yok. Bak buradan gitmeye gerek yok. Burada da bir kısa yol var. Yine bir kısa yol göstereceğim. Arkadaşlar elinizi vagona koyun. Elinizi vagona koyun. Elinizi vicdanınıza koyun. Vagonun tepesine çıkın. Niye çıkamadım tabii. Dediğim gibi siz daha iyisini yaparsınız arkadaşlar. Hadi. Tamam. Okey. Oradan şuraya zıplayacağız. <clears throat> Buraya geldik.
Ya normalde camdan gideceksiniz işte. Şu camı kıracaksınız. Ondan sonra zıplayacaksınız falan da hiç gerek yok arkadaşlar. Böyle kestirme yöntemler varken niye uğraşasınız? Niye zaman kaybedesiniz? Ha derseniz benim zamanım bol. Ne karışıyorum bana? Keyfiniz bilir. Ben sadece size kısa yolu gösteriyorum. Bunu aşağı saldığımızda bu yukarı geliyor arkadaşlar. Şu kapıyı açıyoruz. Çekelim kapıyı, açtık. Okey. Ya dün burada o kadar çok uğraştım ki anlatamam ya. Kafayı yedim. Kafayı yememin sebebini de şimdi söyleyeceğim size neden yediğimi. Tam o noktaya geldik çünkü. Arkadaşlar dün ben bu eşyaları yukarı kaldırmanın yolunu bilmiyordum. Ama öğrendim sonra. Bakın elleri havaya kaldırdık. Kaldırdık elleri. Hop. Yukarıdan tuttuk bunu. Ama bunu böyle çekiyoruz. Buraya koyuyoruz. Okey. Bitti işte. Bu kadar basit. Karşıya geçeceğiz. Ulan tepeden geçemedim. Aşağıdan geçtim. Yani dün şu kutuyu buraya getiremediğim için arkadaşlar. İşte bu da şeyden dolayı. Oyunu arka arkaya oynamadık ya. Ondan dolayı oldu. Aslında ilk bölümde zaten böyle taşıyorduk. Şu an düşünce hatırladım. Bu kısımlar hiç yaşanmadı, tamam mı? Bu kısımlar hiç yaşanmadı, tamam mı? Ha belliydi ya. Orası çok sarkıyordu. Orası aşırı sarkıyordu. Onun öyle olacağı belliydi. Yani arkadaşlar gameplay çekiyoruz okey ama dediğim gibi yani gameplay çekiyor olsak da hatalarım olacak benim. Yoksa zaten oyunun ne amacı kaldık ya. Şu gelsin. Tamam orada dursun, çok sallanmasın. Tepeden tutalım arkadaşlar. Böyle şeyleri tepeden tutun. Ha, gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şöyle havaya tut. Bırak. Oldu gibi, oldu gibi, oldu gibi. Bakayım. Gayet iyi. Düşmesi harika olacak. Düşmedi gibi. Tamam. Pink sesini duyduk. Şimdi buradan da bir tarzanlık yapalım mı? Aa! Kısa bir tarzan.
Minik bir Tarzan. Hoppa. Tamam. Gel ulen. Hain kutu. Hah. Tamam. Burayı da geçtik. Şimdi arkadaşlar burada şu şeyi alıyoruz. Eller kaldır. İndir. Tut. Kaldır. Düzgün bir şekilde koyacağız buraya. Tamam. Tam ortalı olmasa da olur. Yeter ki şey olsun. Bak yine tam yapamadık. İndir. Kaldır. Gel. Bitti. Okey. Burada şu kolu kıracağız. İn, yok kırmayacağız yukarı. Tamam. O kalkmış. İn biraz. Okey, yeter. Burada da şuna tutunup yukarı çıkacağız arkadaşlar. Tırmanabileceğiniz mesafeyi yapın. Demek ki hala indirebilirmişiz. Aslında bayağı indirebiliriz ya. Zaten zıplayacağız sonra. Tamam. Şurası bence tırmanabilip zıplayabileceğimiz bir mesafe. Mi derken evet. Şöyle duralım. Tamam. Artık o kadar alıştım ki kolları hep havaya kaldırıyorum ben. Tırmanma yerlerinde hep böyle yapıyorum. Bir dakika. Buradan nasıl geçmiştim ben? Çekeceğiz bunu o zaman. Aslında bir şey değil mi? Tam kapının önünde bırakmıştım. Tam da bitirmemiştim sanki. Evet, çünkü bunu hatırlamıyorum burayı nasıl yaptığımı. Hayda. <clears throat> Şimdi en mantıklı seçenek şu şeyi alıp karşıya koymak gibi. Ha. Sallanıyor bu. <coughs> Ha, burayı kıracağız, okey. Aa, bak, evet ben burayı yapmamışım arkadaşlar. Burayı yaptığımı hatırlamıyordum çünkü zaten. Ama nasıl yapacağız? Kapıyı gördüm. Kapıyı görünce bıraktım o zaman, okey. Hiç yapmadım da değil çünkü.
Buradan oraya zıplasak olur mu? Ya buraya değil de karşıya zıplasak olur mu diye düşündüm de. Sanırım o da olmaz. Bu arada arkadaşlar videoları yani Human Fall Flat'i kısa tutmak istiyorum. Sadece bölümleri yapacağım o yüzden. Ha, okey. Orası niye kırılmadı abi? <coughs> Ha, tamam, kırdık. Kapıyı açtık. Okey. Muhtemelen sallanarak da oraya gireceğiz. <coughs> 1 2 ve 3 mü? Tamam, kapıyı da açtık ama olmadı. Ben bir daha sallanalım. O geliyor. Gelirken zıpladım. İvmeyi aldık. Biraz geri. Biraz ileri. Aslında şunu şey yapabiliriz ileride. Belki biraz yerini değiştirebiliriz. Allah Allah. Bak kırdık. Nasıl geçeceğiz lan buradan? Yukarı çıkayım bakayım. Yani kollar yukarı. Hoppa. Buradan bir yukarı çıkalım önce. Okey. Buradan da bir yukarı çıkalım. Şuradan da bir yukarı. Şuradan da bir yukarı. Tamam. Şimdi acaba ikinci yerimi tutacağız diye düşündüm de hayır olmadı. Bir şunu çekelim yerden arkadaşlar. Bir şunu yerden kaldıralım. Hızımızı kesiyor çünkü. Şunu da indirelim bir. Ya da kaldıralım yukarı. Kalkabildiği kadar kalksın. Tamam. Şimdi bir daha sallanmayı deneyeceğim. Çünkü ivmemi kesiyordu orası arkadaşlar. Allah kahretmesin.
Evet. Bence böyle keyifli bir geçiş olabilir. Sonuçta camı kırdık. Camı kırdıysak neden atlayamayalım? Değil mi? Evet, bakın. Şu şeyi çekince ivmemizi iyice alabildik. İşte bu, işte bu, işte bu. Tam da bundan bahsediyordum. Tam da bundan bahsediyordum arkadaşlar. Şimdi bu kısa yoldu. Uzun yolun videosunu çekmemi istiyorsanız aşağıya lütfen yorumlara yazın. Bunun ikinci yöntemi de var çünkü. Şimdilik ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yine bir one shot videosu, tek seferde ne varsa görüyorsunuz. Ekstra hiçbir şey yapmıyorum yani bu videoya edit olarak. Beğendiyseniz takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.